Sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Bugün poğaça yapıyorum. Çok güzel, yumuşacık, pufuduk pufuduk poğaça olacak. Yeni, yeni gelenler, kanalımı yeni takip edenler lütfen abone olun. Çok güzel bir poğaça tarifi veriyorum. dört yumurta, üç yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı maya, bir bardak yağ, üç bardak böyle su, süt ısıtıyorum. Bir bardak da bunun içine suyumu döküyorum. Beraber ısıtıp hamurumuzu yoğuracağız. on iki bardak un yoğururken görüşürüz sevgili takipçilerim. Yağımızı da katıyoruz. Normal su bardağıyla. Suyumuz, sütümüz, bir bardak da bunun içine su kattım. Yumurtanın sarısını aldım iki tanesini. Bir kaşık da tatlı kaşığıyla tuz getireyim. Mayamızı katıyoruz. Şekerimi katıyorum. üç yemek kaşığı. Bunları karıştırıyoruz. Öyle güzel poğaça oluyor ki yemeğe doyamıyorsun. Sevgili takipçilerim, on iki bardak su un koyduydum. Yumurtalarım biraz küçüğüydü. Ondan şey olarak bir bardak unum arttı. Bunu da size göstereyim. on bir bardak unla oldu. Sen de yoğuruyorum. Güzel güzel poğaçamız olacak. Böyle yoğurma daha güzel oluyor. Hamurumuz kabardı, geldi. Hamurumuzu bir şöyle ilk karıştıran yumağımızı dökelim.
Geri toplanıyor. Böyle böyle bardağa yağ yapıp böyle bastırıyoruz. İçine kaşar koyacaksın ortasına böyle buralara. Biber, domates. Çok güzel olacak. Çekiyorum.
Sevgili takipçilerim, yeni izleyenler, abone olmayanlar lütfen abone olun. Kanalıma beğenin, beğenmeyin, küçük yorumlarınızı bekliyorum. Siz de deneyin. İnan çok güzel oluyor, çok hoş oluyor poğaça. Bunu da böyle şekilli yapıyorum. Bunu da buraya koyalım. Önden domatesler mi koysam ki? Kaşarlarını mı koysam ki? Şöyle yap. Ben şey edesiye bir yandan kabardılar geri. Kıyılarına da yumurtamızı sürüyoruz. Sevgili takipçilerim, iyisiniz inşallah. Bugün poğaça yapıyorum size. Böyle bir şekil verdim. Çok güzel oluyor. Siz de yapın, deneyin. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum.
yüz altmış derece fırınımın ayarı. yirmi beş dakikada pişecek inşallah. Kapatıyorum kapağını. Sevgili takipçilerim, poğaça, poğaçalarım pişti. Bakın po-, yumuşacık. Bir de şuradan alalım. Çok güzel oldular. Yumuşacık yumuşacık. Şöyle bölelim. İçi de harika. Çok güzel. Takipçilerim, poğaçam çok güzel oldu. Beni takip ettiğiniz için Allah razı olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni gelen aboneler, abone olun. Tam ölçü yapın, çok güzel oluyor. İşte iki tepsi çıktı. Harika bir poğaçam oldu. Çok güzel oldu, yumuşacık. Abone olduğunuz için küçük küçük yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah işinizi gücünüzü rast etsin. Allah'a emanet olun. Yapın, yiyin, afiyet olsun.